Amca nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi görünüyorsun.
Çok güzel, çok iyi. Sahile çıkıp 5 kilometre yol yürüyordum her gün. Memnunum, çok memnunum. Ne demek? O kadar güzel ki. Ben de Bursa'da hatta araştırma yaptı çocuklarım. Acaba nasıl olur, nasıl eder? Burada yapan olduğunu söylediler. Söyleyince de burasını tercih ettik.
Önemli olan ne biliyor musun? Biz hastaları yaşatmak istemiyoruz. İyi yaşasınlar istiyoruz. Ameliyat öncesine göre her ne yapabiliyorsan 3 kat daha fazlasını yapabileceksin. Torunlar seni bekliyor Bursa'da. Hepsi seni bekliyorlar ama hem kapalı olması bizim için zordu, hem de kalbini durdurmadan bu işi yapmak zordu.
Doğru. Size onun için teşekkür ederim. Ve herkese de bir Cengiz Köksal hocası olarak bu ameliyatı olmasını tavsiye ederim.
Daha az sorun yaşar, kalbine daha az zarar veririz, onu daha az ameliyat riski yükleriz diye düşündük. Bu senaryoyu yazdık. Çok sık yapılan bir ameliyat değil Türkiye'de ve dünyada. Ama bu ameliyat senin için biçilmiş kaftandı. Her hasta için ayrı ayrı seni düşündüğümüz gibi düşünüyoruz. Nasıl bir yöntem yapsak, nasıl yapsak? Çünkü her hastanın özelliği farklı. En büyük gurur, en büyük keyif de bu viziti ameliyat sonrası yapabilmek.
Sağ ol. Sağ ol.
Daha ne olsun?
Sen nasılsın oğlum?
İyiyim Allah'a çok şükür.
Allah iyilik versin.
Toparladın inşallah.
Çok şükür elhamdülillah.
Allah daha iyisin inşallah.
Cengiz Hoca'nın sayesinde. Ben de çocuklarımdan da çok memnunum. 3 tane çocuğum var. 7 tane torunum var.
Bakalım bir an önce toparlan da evimize dönelim inşallah.
Artık kader değil, kaderi kader güzel olsun.
Allah iyiliğinize
Bugünleri gördük ya Allah. Onu da nasip edecek. Ümitsiz olmayın. Allah insanları yaratanı, kader sizin bana hizmet ettiğiniz gibi sizin de evlatlarınız size güzel hizmetlerde bulunsun.
yaşamayı nasip etsin. Mutlu mutlu.
Amin inşallah.
Bütün hastalar dönsün evcazlarına.
Hayırlısı bakalım. Amin.
Bu bakımdayken hocamız bu kağıdı getirdi bana. Ailenize olan duygularınızı burada yazar mısınız dedi. Bir isteğiniz var mı dedi. Ben de yazarım dedi. Verdi kalemi, kağıdı. Yazdım elime.
Ay.
İsmim Mücahit Tütüncü. Bursa'dan geliyorum. Orada 14 yıl önce bypass ameliyatı oldum. Ameliyat öncesi dediler ki kalp kapakçığında büyük problem var. Ama açılınca belli olacak.
O zaman dedim, tamam dedim. Ameliyat sonrası ona gerek kalmadı dediler. Gerek kalmadı deyince bu sefer bir yıl sonra oldu. Ama çok iyiydim. 13-14 seneden beri Allah'a şükürler olsun. Ama bu son zamanlarda 5-6 aydır az yürüyorum, çabuk yoruluyorum. Yani onlar da bunun geleceğini bana söylediler. Bu ileride Mücahit Bey sana gelebilir dediler. Fakat dedikleri gün an geldi. Ben de araştırdık Bursa'da. Bu ameliyatı kapalı olarak yapan olmadığı, burada İstanbul'da 3-5 doktor olduğunu, aynı zamanda Cengiz Köksal Hoca'nın çok başarılı, becerikli, bu işte uzman olduğunu söylediler. Çocuklarım da araştırınca karar verdiler. Ondan sonra geldik, ameliyatımızı olduk. Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Hastanenin bakımı, bütün hemşireler, doktorları hepsi çok güzel. Hepsine teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir ortam. Ama herkese de tavsiye ederim. Kendilerini yıpratmasınlar, kaliteli yaşasınlar.
Ben Profesör Doktor Cengiz Köksal, Medipol Acıbadem Bölge Hastanesi'nde kalp ve damar cerrahıyım. 4 gün önce çok zor bir hastanın ameliyatını planladık. Mücahit amca 78 yaşında, daha önce 13 yıl önce koroner bypass olmuş ön taraftan açılarak ve ciddi akciğer problemleri olan bir hasta. 78 yaşında bir hastayı düşünüyorsanız ne kadar narin olduğunu tahmin edersiniz. Ama mitral kapağı ileri kaçırıyordu. Hem 78 yaşında olması, daha önce ameliyat olmuş olması ve akciğer problemlerinin olmuş olması ikinci ameliyatı için bizi oturup bayağı düşündürdü. Hastanın riskini en az nasıl indirebiliriz diye, azaltabiliriz diye düşündük. Ve sonuçta Mücahit amcaya göğüs kafesini önden açmadan, sağ meme altından küçük kesiyle ve daha da önemlisi kalp çalışıyor iken mitral kapağını ameliyat ettik. Bir hastanın göğüs kafesini önden açmadan sağ koltuk altından küçük kesiyle ameliyat olmasının faydalarını hepimiz biliyoruz. Ancak Mücahit amcada daha önemli olan hastanın kalbini durdurmamış olmamız. Hastanın kalbi çalışıyor iken kalp üzerinde işlem yapmak, ameliyat yapmak çok zor. Ama Mücahit amcanın başka şansı yoktu. Hem akciğer problemi hem yaşı dolayısıyla hastaya en az ameliyat riski nasıl yükleyebiliriz diye düşündük.
İşlem yapılır yapılmadan önce 3-4 gün anestezi, cerrahi ekibi oturup bütün senaryoları yazdık. Nasıl daha az risk yükleyebiliriz hastaya diye. Ve günün sonunda Mücahit amca normal 50 yaşında kalp ameliyatı olan, ilk ameliyat olan bir hasta gibi yoğun bakımdan çıktı. Serviste her şey çok güzel gidiyor. Yaşlı hastalarda, özellikle önceden koroner bypass ameliyatı olmuş hastalarda, hastalar için en iyi seçenek, göğüs kafesini ikinci defa önden açmadan sağ meme altından bu ameliyatı küçük kesiyle yapmak. Belki de daha önemlisi ve en önemlisi hasta ve kalbi için mümkünse bu kalbi durdurmadan kalp çalışıyor iken yapmak. Bu hayati riskleri yarıdan fazla azaltıyor. Mücahit amcaya da aynısını yaptık. 78 yaşında yakınlarıyla şu an serviste sohbet ediyor. Biz kalp cerrahlar için daha mutlu bir manzara olamaz.